Selam arkadaşlar. Şimdi size Diablo'da nasıl craft yapıyoruz bunu göstereceğim. Burada bir itemi baştan alıp en son haline kadar nasıl getiriyoruz aşama aşama hepsini göstereceğim. Diablo çok karışık bir craft sistemi yok. Zaten iki tane craft sistemi bu sezon eklendi. Onları görmeyeniniz varsa veya Diablo yeni başlayanlarınız varsa bu videoyu rehber olarak kullanabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Burada craft yapmaya başlamadan önce itemlerde bilmeniz gereken birkaç tane bilgi var. Öncelikle rare itemlerde iki tane mod oluyor. Legendary itemlerde 3 tane mod oluyor. Yani bizim endgame'deki amacımız Legendary itemler üzerinden başlangıcı yapmak. Sonra item power diye bir olay var. İtemden en üstünde item power yazar ve bu item power'ı 925'te maksimum oluyor. 925'e geldiğinde artık en yüksek seviye item olmuş oluyor. Bu item power'da yükseldikçe iteme gelen modların sayısı da yükseliyor. Mesela 400 item power bir itemdeki resistle 900'deki aynı olmuyor. 900'deki daha yüksek sayılarda geliyor. Burada yani amacımız 925 item power'lı itemler almak endgame'de kullanmak için veya alabildiğince yüksek item power'lı itemler bulmak. Ve son olaraktan oyuna bu sezon eklenen Greater Affix diye bir özellik var. Bu da itemlerde rastgele olaraktan geliyor ve bu yerde düşüyor. Siz bunu bir şekilde etkileyemiyorsunuz. Tamamen oyunda yerde düşüyor. Bu da şöyle oluyor. İtemde bir tane mod normalden daha yüksek sayıda geliyor. Ekstra olaraktan gözüküyor. Mesela bu amulette can 1310 olaraktan gelmiş. Ve bu yere düştüğünde direkt belli oluyor bu arada. Yerdeyken de böyle yanında işareti oluyor. Bu itemi aldığınızda üstünde işareti oluyor ve bir tane modu bu şekilde ekstradan güçlü oluyor. Normalde mesela amulette maksimum 873 can oluyor. Bu 1310 şeklinde gelmiş. Bu aynı anda itemde 2 tane ve 3 tane olabiliyor. Mesela bu amulette 3 tane mod öyle gelmiş. Bu da tabii şansı oluyor. Bu 3 tane olması şansı biraz daha düşük. Şimdi bizim başlangıçtaki amacımız şu şekilde. 925 item power'lı Legendary ve mümkünse olabildiğince fazla Greater Affix'li item bulmak. Burada genelde bir tane Greater Affix'li itemlerle başlanır. Böyle iki tane güzel bulmak zor olur. Burada ben bir tane Greater Affix'li itemden başlayacağım. Şimdi bu item üzerinde craftlar yapalım. Şimdi ilk craft'ımıza başlayalım. Buradaki ilk craft'ımız itemdeki bir tane modu değiştirebiliyoruz. Bu zaten Diablo'da önceden olan da bir craft'ı, enchant sistemi. Şimdi hemen direkt oradan başlayalım. Burada mesela can güzel, Greater Affix'i gelmiş, fazla can veriyor. Crit chance güzel ama biz Cold Resist'i istemiyoruz. Onun yerine de damage istiyoruz. Şimdi bunu değiştirmeyle başlayalım. Bunu yapmak için Occultist'e geliyorsunuz. En üstte en sağda Enchant Item menüsüne geliyoruz. Bu itemi buraya koyuyoruz. Ve burada değiştirmek istediğimiz modu seçiyoruz. Burada bu arada dikkat edin. Seçtiğiniz moddan başkasını değiştiremiyorsunuz ve sadece onu değiştirebiliyorsunuz sürekli. Yani diğer iki modun iyi olması lazım. Tek bir modun değişmeye uygun olması lazım. Ve item değiştirdikten sonra trade yapamıyorsunuz. Biz mesela burada Cold Resist'i değiştirelim. Enchant item diyoruz ve burada bize seçenekler sunuyor. Mesela attack speed'i ekleyelim. Şimdi burada bunu beğenmesek tekrar yapabiliyoruz bu işlemi. Tekrar tekrar güzel mod gelinceye kadar yapabiliyoruz. Ama burada istediğim malzemeler artıyor ve para da artıyor. Bu para bir yere sonra milyonlara çıkıyor. O yüzden de paranız azsa bunu çok kullanmamaya çalışın veya en azından Biraz daha paranız çokken bunu yapmaya çalışın. Burada sağ üstte gelebilecek modları da görebiliyorsunuz bu arada. Buna tıkladığınızda, değiştirdiğinizde hangi modlar gelecekmiş burada hepsi yazıyor. Mesela birkaç tane daha değiştirelim. Tekrar değiştirdik. Bu modların ikisini de beğenmezseniz değişiklik yapma seçeneğini tıklayabiliyorsunuz. Tekrar değiştik ve Lucky Hit Chance geldi. Bu işimize yarar mesela. Lucky Hit Chance, Crit Chance ve Maximum Life var. Sonra iteme Occultist'teyken yapabileceğimiz bir craft daha var. Aspect Craft'ı. Bu da zaten geçen sezonlarda olan bir craft'ı. Bu da Legendary itemin özelliğini değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunda şu an core skill'ler attack speed'i verir diyor. Ama biz bunu istemiyoruz. Mesela başka bir şey istiyoruz. Bunu yapmak için burada Codex of Power var ve burada aspect'ler var. Bu aspect'lerden açtıklarınızı yapabiliyorsunuz. Bunları açmak için dungeon yapmanız gerekiyor. Dungeon'lardan düşüyor. Veya itemi Blacksmith'te salvage yaparsanız, yani Blacksmith'te parçalarsanız parçaladığınız aspect'ler de buraya otomatik olaraktan ekleniyor. Ki zaten Legendary'leri böyle parçalaya parçalaya bunları çoğunu açıyorsunuz. Ve burada build'inize hangisi uygunsa bunu ekliyorsunuz. Veya rehberde hangisi varsa bunu ekliyorsunuz. Mesela benim amulettekinin aynısını yapalım. Sen ve minyonların damage reduction'ı olur diyor. Burada eğer itemlerinizde varsa başka bir iteminizde bunu söylüyor. Bu şu an benim mesela amuletimde var. Bunu seçiyoruz. Yine bizden biraz kaç malzeme istiyor ama bu çok malzeme istemiyor. Bunu direkt ekliyoruz amuletimize. Bu aspect sistemde şöyle bir önemli nokta var. Amulete eklediğiniz özellik normalden 1,5 kat daha güçlü oluyor. Silaha eklediğiniz özellik normalden 2 kat güçlü oluyor. Yani burada iyi aspectlerinizi silaha ve amulete eklemeye çalışın. Şimdi bundan sonra Blacksmith'teki craftlara geçiyoruz. Burada Blacksmith'e geldiğimizde önce Tempering yapmamız gerekiyor. Bu Tempering craft'ında iteme 2 tane daha ekstra mod ekleyebiliyoruz. Normalde 3 tane modu var. 2 tane de biz şimdi buradan ekleyeceğiz. Burada 6 tane mod seçeneği var ama her iteme her modu ekleyemiyorsunuz. Mesela burada body armor'unu koyarsanız sadece defansif ve utility ekleyebiliyorsunuz. Ayakkabıyı koyarsanız mobility ve utility ekleyebiliyorsunuz. Bunun gibi böyle kısıtlamaları var. Amulete koyarsanız burada sadece weapon hariç hepsini ekleyebiliyorsunuz. Bu ekleme de şöyle oluyor. Burada mesela biz ofensife geldiğimizde burada seçenekler var. Bu seçenekleri burada sizde azsa veya yoksa bunu oynadıkça yere kağıtlar düşüyor. Böyle sayfalar düşüyor. O sayfalara sağ tıklıyorsunuz. Onlar buraya ekleniyor. Zaten tempering sayfası diye yazar onlar. Onlara sağ tıkladığınızda buraya ekleniyor ve her zaman açık oluyor. Bunun mantığı da şöyle. Burada ekleyeceğiniz modlarda seçiyorsunuz. Mesela ben bunu ekleyeceğim. 3 tane mod var. Bu 3 moddan bir tanesini iteme ekliyor. Mesela bunu deneyelim. Summoning Finesse diyor. Temper item diyorsunuz. Burada animasyonu var. Geçebiliyorsunuz bunu. Summoning Damage geldi. Bu güzel. Bunu tuttuk. Sonra bir tane daha ekleyebiliyoruz. Burada yazıyor kaç tane yerimizin olduğu. Bu Ancestral'larda 2 oluyor zaten. Sacred'larda bir tane oluyor. Resource'a geldik. Necromancer Efficiency. Burada mesela ultinin süresini kısaltan var. Bunu eklemeye çalışalım. Temper dedik ve başka bir skill ekledi. Şimdi burada eğer beğenmezsek bunu 5 kere değiştirebiliyoruz. Burada itemin en altına bakarsanız Tempers 5'e 5 yazıyor. Yani burada eklediğimiz modu 5 kere değiştirme hakkımız var. Burada mesela şunu değiştirelim. Bu tam istediğimiz gibi gelmedi. Yine buradan Necromancer Efficiency seçiyoruz. Reroll diyoruz. Yine aynısı geldi. Tekrar deneyelim. Golem Cooldown Reduction. Şimdi burada 3 hakkımız kaldı. Biraz daha deneyelim. Bone Spirit Cooldown Reduction.
Burada Golem Active Cooldown Reduction kaldı. Şimdi burada son bir hakkımız kaldı. Burada tabi şansa geliyor. Bazen böyle gelmeyebiliyor. Şimdi burada son bir hakkımız kaldı ve bu fena değil. Yani golemin süresini kısaltması da güzel. İstersek bununla devam edebiliriz. Son bir hakkımızla deneyebiliriz ama orada istemediğim modlar var benim. O yüzden ben bu şekilde bırakacağım. Ve şu anlık itemdeki 5 tane modumuzu ayarlamış olduk. Şimdi bundan sonra artık en son craft'ı yapıyoruz. Ve bu craft biraz daha endgame'de yapacağınız bir craft. Masterworking. Bu zaten oyunun başında kapalı olur. Buraya görürsünüz, buraya tıklatmaz size. Bunu yapmanız için önce temper yapmanız gerekiyor itemlere ve malzemelerini açmanız gerekiyor. Bu craft sistemi de şöyle çalışıyor. İtemin modlarını yükseltiyor. Burada bu malzemeden istiyor bu craft yapmanız için ve bu malzeme pit'ten geliyor. Bu piti yapmak da bayağı bir endgame aktivitesi. Önce Nightmare 46 dungeon yapmanız gerekiyor. Sonra bu Nightmare Dungeon'a da malzeme toplamanız gerekiyor buraya girebilmek için. Ve buraya girdiğinizde de bunun da tierleri var kendi içinde. Yüksek tierlere doğru gitmeniz gerekiyor. Buraya bayağı farmlamanız gerekiyor bu arada. Şimdi burada itemin modlarını yükseltiyor ve bu yükseltme işlemini 12 kere yapabiliyoruz. Bu craft sistemde şöyle de bir özellik var. Şimdi bu %5 yükseltecek modları. İşte yükseltecek, yükseltecek. Dördüncü yükseltmede bütün modları yükseltmiyor. Sadece bir tane modu çok fazla yükseltiyor. Aynı şekilde 8. de yapıyor bunu, 12. de yapıyor. Yani bizim buradaki amacımız o 4. de, 8. de, 12. de tam istediğimiz güzel moda denk getirmek. Mesela bunda crit chance'e gelse güzel olabilir veya summoning damage'e gelse güzel olabilir gibi. Burada şansımızı deneyerekten gidiyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey, bu craft çok fazla malzeme istiyor. Özellikle bu pit'ten gelen malzemeler gold'dan çok fazla istiyor. Yani bu craft yapacağınız itemden biraz emin olun veya en azından ilk 4 rankını yapın. Ondan sonra devam edecekseniz itemin son item olduğundan emin olun. Burada mesela yapalım. İtemdeki modları arttırdı, arttırdı. Şimdi dördüncü yaptığınızda bir tane modu %25 arttırır diyor. Burada mesela 1300 can vardı. Şu an 1441 oldu. Ve dördüncü upgrade'i deneyelim. Burada mesela Golem Active Cooldown Reduction geldi. Burada mesela çok istemediğimiz moda geldi. Diğer modlara gelse biraz daha iyi olabilirdi. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı var. Burayı sıfırlayabiliyorsunuz. Yani komple sıfır ranka düşürüp tekrar bu rankını arttırabiliyorsunuz. O dördüncüyü tekrar iyi şeye denk getirmeye çalışabiliyorsunuz. Buraya basarsanız o işlemi yapıyor. Ama burada bayağı bir malzeme istiyor ve 5 milyon gold istiyor. O da aklınızda bulunsun. Ve burada malzemeler de yükseliyor artık. Daha fazla malzeme istemeye başlıyor. Yani bu masterworking yapacaksanız dediğim gibi itemden emin olun. Malzemelerinizin olduğundan emin olun. Bu craft yapmak bayağı bir malzeme istiyor. Şimdilik ben burada dördüncüde bırakacağım. Bunun mantığını anlamışsınızdır. Ve bu şekilde itemimizi bitiriyoruz. Şimdi son itemimiz bu şekilde oldu. Yani burada kısaca özetlemek gerekirse başta legendary itemler bakıyoruz. Mümkünse olabildiğince güzel greater affix'i olan ve bir tane beğenmediğimiz modu varsa onu değiştirebiliyoruz. Sonra aspect ekliyoruz. Temper'dan iki tane mod ekleyebiliyoruz ve en sonunda Masterworking'de itemlerin modlarını yükseltebiliyoruz ve şansa bir tane modu çok daha fazla yükseltme yapabiliyoruz ve bu şekilde itemimizi son hale getiriyoruz. Bu Diablo 4'de yeni eklenen bu craftlarla birlikte crafting biraz daha güzel oldu. Önceki sezonlarda çok crafting diye bir olay yoktu. Yani bu bir tane mod değiştirme vardı ve aspect basma vardı. Şimdi bu tempering ve masterworking ile birlikte Biraz daha itemlerde oynama yapabiliyoruz ve ilerleyen zamanlarda daha da güzel sistemler gelecektir. Bu craft hakkında benim anlatacaklarım bu şekilde. Bu craft sisteminde çok zor bir olay yok. Biraz yaptığınızda direkt alışıyorsunuz zaten. Yine de sorularınız varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.